Hana ve Gani.
Garajda pırıl pırıl güzel bir sabah.
Ne sesi bu?
O sabah ilk uyanan Gani oldu. Hadi uyanın artık küçük otobüsler, sabah oldu.
Şuraya bak.
Gani. Hı? Aa, çok erken kalkmışsın.
Günaydın Gani.
Nereye bakıyordun?
Aa, şu şeyin ne olduğunu merak ettim de.
Onu daha önce görmemiştin değil mi? O her sabah bizi uyandıran garaj saati.
Aa, anladım. Ama anlaşılan Rogi de işe yaramıyor.
Neden bahsediyorsunuz arkadaşlar?
Önemli bir şey değil.
Bu iş biraz zaman alacak. Sakıncası yok değil mi?
Tamam.
Merhaba
Hena.
<laughs> Buradasınız. Günaydın arkadaşlar.
İşe gitmeden önce sana uğrayıp bir merhaba diyelim dedik.
Hepinize güvenli sürüşler diliyorum.
Sana iyi günler Hena.
Teşekkür ederim. Güle güle.
Beni bekle Tayo.
Sonra görüşürüz Hena.
Güle güle Leni. <laughs> Oh, Gani?
Ha?
Sen işe gitmiyor musun?
Hayır, ben gidemiyorum.
Aa, önce eğitim alman gerekiyor, öyle değil mi?
Hı hı. Sito bugünkü eğitim çalışması için burada kalmam gerektiğini söyledi.
Ha, anladım.
Hena lütfen biraz acele etsen.
Tamam, hemen geliyorum. Neyse sonra konuşuruz Gani, işe dönmem gerekiyor.
Tamam.
Sito birazdan burada olur.
Hena iyi misin?
Aa, evet iyiyim, iyiyim. <clears throat>
<laughs>
Daha küçük bir tornavidaya ihtiyacım var. Evet, nereye koydum onu? Burada mı? Aa, hayır. Aa, bir dakika önce elimdeydi. Nereye gitti? Tornavidayı nereye koymuş olabilirim?
Hena, cebine bak. Orada olabilir.
Ha? Cebime mi? Evet, buradaymış. Pekala, şimdi işe koyulalım. Gani.
Evet.
Cebimde olduğunu nereden bildin?
Aa, az önce oraya koyduğunu görmüştüm.
Gani çok iyi bir gözlemci.
Hena!
Ha?
Hadi ama nöbete geç kalıyorum.
Tamam, geliyorum. Bir saniye. Wondie ne zaman bir alet kaybetsem bulmama yardım ederdi. Tayo'nun dediklerini hatırlıyorum da.
Aa, Gani ile ilgili tuhaf bir durum söz konusu. Daha yeni geldi ama her şeyi mükemmele yakın yapıyor ve neyin ne olduğunu çok iyi biliyor.
Ha? Wondie'nin anıları gerçekten Gani'ye geçmiş olabilir mi?
Sağ ol Hena, sonra görüşürüz.
Güle güle, dikkatli git.
Sito hala gelmedi mi?
Hayır.
Ha, bak geliyor.
Ha?
Merhaba Gani. Günaydın Hana.
Merhaba Sito.
Merhaba Sito.
Seni beklettiğim için özür dilerim. Birkaç işle ilgilenmem gerekti.
Önemli değil.
Evet, şimdi eğitim sahasına gidebiliriz.
Tamam.
Bir dakika beyler.
Ha?
Hı?
Ne oldu?
Sito, sakıncası yoksa bugün Gani'yi ben çalıştırabilir miyim?
Sen mi Hana? Tamam, olur.
<laughs> Harika. Pekala Gani, hadi eğitim sahasına gidelim. Bu tarafta.
Hı hı.
Ah, peki.
Hı. İkinize de başarılar. Ne oldu Hena'ya?
Wondie'nin hatıralarının Gani'ye geçip geçmediğini görmek için bu iyi bir fırsat. Aa, Gani, beni bekle. Bu taraftan Gani.
Tamam. Şuraya bak.
Bu çizgiye kadar gel.
Peki.
Acele etme. Çok güzel.
Hı? Aa,
Şimdi sen seyir halindeyken ekrandaki görüntü sana tepki verecek. Görüntü başlasın.
İnanılmaz.
Şimdi ileri gitmeye başla.
Peki. Harika.
Şimdi sağa doğru yanaşmaya çalış.
Tamam.
Nasıl çalıştığını anladın mı?
Hı hı.
Tamam o zaman gerçek sürüş testine geçelim. Testi tamamlayınca sana bir not verilecek.
Bir not mu?
Hı hı. Hadi şimdi başla Gani.
Ne? Ah, peki.
Wondie her zaman en iyi notu alırdı. Bakalım Gani ne yapacak? Aa!
Aa, aa, aa.
Aa!
Aa.
Aa! Aa! Gani'nin notu diğer otobüslerin çoğundan daha düşük.
Buna çok üzüldüm Hana.
<laughs> Boş ver, mühim değil. İlk seferinde herkes zorluk çeker. <laughs> Hadi gel şimdi antrenman sahasına gidelim.
Peki.
Küçük otobüs Tayo.
Wondie'nin hafızası ona geçmiş olsaydı test sürüşünde başarılı olurdu. Acaba ondan çok mu şey bekliyorum? Bilmiyorum ama şimdiden pes edecek değilim. Şimdi otobüs durağında nasıl yolcu alacağını görelim. Ben hazırım.
Tamam.
Dur! Beni geçtin.
Ah, biraz daha yaklaşman gerekiyordu. Evet, işte oldu. Şimdi ön kapıyı açmaya çalış.
Tamam.
Gani bu işi hiç beceremiyor.
Çok özür dilerim Hana.
<laughs> Önemli değil, önemli değil. Çalıştıkça daha iyi olacaksın, hiç merak etme. <laughs> Şehre gitmek ister misin?
Ama daha önce şehre hiç tek başıma gitmedim.
Sorun değil, ben de geliyorum.
<laughs>
Pekala, hadi gidelim. Galiba Wondie'nin hafızasından Gani'ye miras kalan hiçbir şey yok. Boşuna umutlanmışım. Ha? Sanırım hanımefendinin çantası çok ağır. Onu alsak iyi olur. Ha! Gani, neden durdun?
Hana, kaldırımdaki hanımefendi çantasını taşıyamıyor. Onu gideceği yere götürebilir miyiz?
Ha? Gani de aynı şeyi düşünüyormuş. Tamam, tabii. Merhaba hanımefendi. Gideceğiniz yer çok mu uzak?
Ah, şu kavşağa gitmem gerekiyor.
Tamam, biz sizi götürebiliriz.
Bunu yapmak zorunda değilsiniz.
<laughs> Yardım etmek istiyoruz. İzin verin çantanızı taşıyayım.
Çok teşekkür ederim küçük hanım.
Merhaba hanımefendi.
Aa, merhaba.
Tamam.
İkiniz de hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Wondie de onun gibi insanlara her zaman yardım ederdi. Hadi geri dönelim.
Tamam. <laughs>
Ha? Burada neden trafik tıkanmış?
Oo. Hey, ne oluyor burada?
Ha?
Ha, iyi misiniz?
Ah, arıza yaptım. Herkesten özür dilerim.
Hana, anladığım kadarıyla önümüzdeki araba bozulmuş.
Gani, beni indirir misin lütfen?
Aa. Ha?
Ha.
İyi misin?
Neden bilmiyorum ama hareket edemiyorum.
Motora bakabilir miyim?
A, tabii.
Problem burada gibi görünüyor. Nasıl halledeceğimi biliyorum.
Aa, Hana.
Ha? Efendim?
Diğer araçların geçişine engel oluyoruz. Onarım için onu uygun bir yere çeksek iyi olacak.
Aa, evet, haklısın.
Lütfen yol açın artık.
<laughs> Ha? Bu bu tarafa gelecek. Bu da bu tarafa.
Merhaba Hana.
Ha? Merhaba Wondie. Mesaide misin?
Evet. Bu arada arkana bakar mısın?
Ha?
Tamirat sırasında kendini o kadar kaptırıyorsun ki başka hiçbir şey fark etmiyorsun.
<laughs>
<laughs> Hadi onu kenara çek, sonra devam edersin.
Bir şey mi oldu Hana?
Yok bir şey. Ama ortak yönleri olduğu kesin.
Alet kutusuna ihtiyacım olacak. Gani, atölyeden aletlerimi getirir misin?
Tabii. Hemen gidip dönerim.
<laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Ha? Ya dur! Gani garaja nereden gidileceğini bilmiyor. Gani, buraya dön. Yolu bilmiyorsun. Ah, neden bunu ondan istedim ki? Ah.
Hena!
Ha? Gani, garajdan mı geliyorsun?
Hı hı. Alet kutun hemen kapımın yanında.
Onu buldun mu? Ah, inanılmaz. Harika. Wondie'nin hafızasının ona geçtiği kesin. Artık gidebilirsin.
Çok teşekkür ederim. Hadi hoşça kalın.
Tamam, güle güle.
<laughs>
Gani, söylesene bizim garajın yolunu nasıl bulabildin?
Bilemiyorum.
<laughs> Önemli değil, açıklamana gerek yok. Sanırım ben cevabı biliyorum.
Ne demek istiyorsun?
Ah, sen bana tanıdığım başka bir otobüsü hatırlatıyorsun.
Ya, kimmiş o?
Burada değil, emekliye ayrıldı. Ama çok iyi kalpli, son derece çalışkan ve herkesin hayranlığını kazanmış yardımsever bir otobüstü.
Gerçekten mi?
Eminim ileride sen de onun gibi muhteşem bir otobüs olacaksın.
Gerçekten mi?
Elbette. Ama bunun için önce sürüşün üzerinde çok çalışman gerekiyor. İşe başlamak istiyorsan denemelerde aldığın notu yükseltmelisin.
Ah, tamam.
Şimdi garaja dönelim ve biraz daha çalışalım, tamam mı?
Tamam Hena.
Pekala, gidelim bakalım.
Kalkıyoruz. <laughs>
Gani'nin sayesinde Hena çok sevdiği eski arkadaşına tekrar kavuşmuş gibi oldu.